Bugün filtresiziz. Bugün filtresiziz. <laughs> Hepinize selamlar. Nasılsınız bakalım? Hepinize selamlar. Selamlar, selamlar. Nasılsınız? Selamlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz güzel ve keyifli bir pazar geçiriyorsunuzdur. Ee, Instagram'da takip etmeyen bir sürü kişi varmış bu arada. Geçen gün yaptığım anketten gördüm. Ama benim Instagram'ım yok, ama benim Instagram'ım yok diyorsunuz. Arkadaşlar Instagram'ınız yoksa hesap açıp takip edeceksiniz. Bana destek misiniz, değil misiniz? Desteğinizi gösterin. Hesap açıp takip edeceksiniz arkadaşlar. Milletin takipçileri hesap açıyor, yetmiyor. İki tane hesap açıyor, oradan takip ediyor. Siz abla benim Instagram'ım yok. Olsun, Instagram'ınız olsun, oradan takip edin. <laughs> Çünkü Instagram'dan gerçekten çok güzel şeyler paylaşıyorum o yüzden. Instagram'dan çok güzel şeyler paylaşıyorum gün içinde, onları göremiyorsunuz. Instagram'dan çekilişler düzenliyoruz. Onlara katılamıyorsunuz. Bu yüzden arkadaşlar Instagram hesabınız yoksa bile hesap açıp annenizin babanızın hesabına hesap e, şey, abone oluyorsunuz, takip ediyorsunuz. Hayır çünkü niye diyorum bunu? Takip edin, takip edin diye değil ama gerçekten de oradaki güzel şeyleri kaçırıyorsunuz. Bugün hava gerçekten çok güzel diye. Gerçekten hava bu aralar o kadar güzel ki. Nazar değmesin. Hava harika. Hava efsane arkadaşlar ve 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 hava efsane. Kendimi bugün ormana attım. Zaten Instagram'a bir sürü şey story attım. Onları eğer düzenleyebilirsem e, buraya e, shorts olarak atacağım. Düzenleyip editleyip shorts olarak atacağım. Hava inanılmaz güzel. Hava efsane güzel, öyle söyleyeyim. Yani gerçekten hava çok güzel. Efsane güzel. Ve hani neydi onun adı şey. Eee, o kadar böyle sıcak ki direkt kendimi ormana attım. Ormanda güzel hem doğal taştan bahsettim ormandaki hem de işte e, ormandaki işte çakralardan, işte çakra noktalarından, yani anlayacağınız arkadaşlar Instagram'da hikayelerde bir sürü konudan bahsettim ve işin kötü tarafı bu hikayeler yirmi dört saatte gidiyor. Bu arada canlı yayın sevdiyseniz mutlaka canlı yayını beğenin. Bu sayede YouTube canlı yayını daha fazla insan önüne çıkarıyor. Eğer canlı yayını beğendiyseniz canlı yayını beğenin. Bu sayede YouTube canlı yayını daha fazla insan önüne çıkarıyor ve canlı yayın daha fazla izleniyor.
Sohbetimiz de kalabalıklaşmış. Hmm. Keyiflenmiş olur. Güzel geçti mi çarşambanız? Arkadaşlar niye şu emoji atıyorsunuz? Şey mi oluyor? Canlı yayın donuyor mu? Anlamadım. Canlı yayın donuyor mu? Bir böyle bir emoji atmış. Canlı yayın donma emojisi mi bu? Canlı yayın donuyor demek mi? Bir iki saniye Instagram'ımı şey yaptım arkadaşlar. Bir iki saniye, bir, bir iki saniye internetimi kontrol ettim. Heh. Arkadaşlar donuyor mu? Evet diyorsunuz da neye evet diyorsunuz anlamadım.